Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Klasik soru cevap videomuzu gerçekleştireceğiz. Instagram sayfam üzerinden bana merak ettiklerinizi sordunuz ve ben de şimdi bu sorularınızı cevaplandıracağım. Öncelikle kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Özellikle Trabzonsporlu dostlarımdan da abone olmalarını istiyorum. Bildirimlerinizi de açmanızı rica ediyorum. Şimdi ilk soruyla beraber başlayalım. Orhan Kibar 0835. Sizce Covid takımdaki ahengi bozdu mu, motivasyon eksikliği gibi demiş. Şimdi tabii baktığımız zaman pazartesi gününden cumartesi gününe kadar testler yapıldı takıma ve herhalde bizim bu ligde herhalde en çok testi yapılan takım da Trabzonspor takımıdır. Şimdi bakıyoruz, kalecimiz yok, orta sahamız yok, beklerimiz yok derken arkadaşlar ister istemez kafalarımızda acaba işte test sonuçları nasıl olacak, negatife dönecek mi gibisinden soru işaretleri oldu. Oyuncular sahaya çıkamadı. İster istemez takımda bir tedirginlik oldu. Acaba işte sonuçta herkes antrenman yapıyor. Evine gidiyor. Ailesiyle beraber zaman geçiriyor ister istemez. Eşi var, çoluğu var, çocuğu var. İster istemez motivasyonu dağıttı bence. Bu maça da yansıdığını düşünüyorum ben. Fenerbahçe maçına da yansıdı. İster istemez konsantreyi de bozdu. Net bir şekilde takımın ahengini bozduğunu düşünüyorum ben. Bir diğer soruya geçiyorum hemen. 61 Umutcan, Abdullah Avcı'nın derbi performansı hakkında ne düşünüyorsun? Ben Abdullah Hoca'nın derbi performansında stratejik anlamda hatalar yaptığını düşünüyorum. Oyuncu değişikliklerinde geç kaldığını, kenarda hamle oyuncusu olarak ya kim var diyebilirsiniz belki ama şimdi orta sahada Flavio'nun çok kötü olduğunu gördük. Oyundan düştüğünü gördük. Bakasetas yardım etmedi. EKUBAN NWAKAEME ileride kaldı. Orta saha düştü. Fenerbahçe geliyor. Yani oraya bir Abdülkadir Parmak Flavio değişikliği yapılabilir miydi? Yapılabilirdi bence. Her türlü de olurdu diye düşünüyorum. Ben Abdullah Hoca'nın hamlelerde biraz daha geç kaldığını düşünüyorum. Yani önlü buraya Hosseini'yi bile koysa ki eleştirirdik. Hosseini'yi niye koydu falan denirdi belki ama koyabilirdi yani Hosseini'yi de yani. Çünkü duran toptan pozisyon veriyorsun. Dönen topları alamıyorsun. Önde bir kesici daha koyabilirdin diye düşünüyorum. Yeşil Arazali, Ekuban'dan eski verimli nasıl alabiliriz? 10 numarada Bakasetas kesilmez nasıl olacak demiş. Şimdi ben biliyorsunuz birkaç haftadır Ekuban'ı ele alıyorum zaten. Ekuban'ın sağ kanatta, sağ çizgide kaldığını, kilitlendiğini söylüyorum. Şimdi Bakasetas'ı acaba içerideki maçlarda Bakasetas'ı 8 numara pozisyonunda oynatamaz mı hoca? Ekuban'ı da 10 numaraya koyamaz mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Bu tarz bir yöntem üretilebilir. Çünkü Bakasetas'ın 8 numara oynadığını da biliyoruz. Bakasetas tam bir 10 numara gibi oynamıyor. Bakasetas'ın en büyük özelliği gol bölgelerinde şutları güzel oluyor. Ceza sahasında yakaladığında Bitiriciliği çok iyi. Onun için Bakasetas'ı biz 10 numara pozisyonunda çift forvet gibi düşünün Bakasetas'ı. Çünkü ben Bakasetas'ın daha topu alıp oynadığını görmedim. Araya bıraktığını görmedim. Etkili bir asist yaptığını görmedim. Hani Bakasetas'ı belki bir ihtimal veriyorum. İçerideki maçlarda 8 numarada denenebilir. Ekuban 10 numaraya koyarsın. Sağ tarafa Yusuf Sarı'yı koyarsın duruma göre. Yunus Mallı yiyorsa Yunus Mallı'yı koyarsın sağ tarafa diyeceğim ama hani hareketlendirilebilir. En kötü ikinci yarıları yapabilir bu. Durumun skoruna göre 0-0 giden maçlarda gibi olabilir yani. Başka türlü aklıma gelmiyor. Umut Canayar, Djaniny sağ kanatta geçip Ekuban forvet oynasa daha verimli olmaz mı demiş. Şimdi biraz önceki sorunun devamı gibi düşünelim bunu. Djaniny sağ tarafa geçiyor zaten oyun içerisinde ama Ekuban forvette oynayamıyor işte. Ekuban sırtı dönük markajdayken top oynayamıyor. Top alamıyor, dönüş yapamıyor, kaleye koşusunu yapamıyor, driblingini yapamıyor. Ekuban'ı biz ya sağ tarafta kullanacağız ya sol tarafta ya da forvet arkasında ki en iyi oynadığı yer forvet arkası, 10 numara pozisyonuna daha iyi oynuyor. Adam eksiltip pas atabiliyor, etkili işler yapıyor, faul alıyor, dribling yapıyor. Ekuban'ın sağ tarafta ama ne oluyor? Sol bekin kucağında bekliyor. İster istemez kurtulamıyor. Serbest oynayamıyor. İçeriye de çok fazla giremiyor. Orada Bakasetas var gibi sıkıntı olmaz yani bence. Ali Hamza 2861, sence Serkan'la başlamak doğru muydu? Golden önce kaptırdığı top yüzünden yedik golü demiş. Şimdi Serkan Asan'la başlamayıp kiminle başlayacaktı hoca? Pereira'yı gönderdi. Kamil Ahmet'in ön çapraz banda yaralanma yani yırtık tespit edildi. Kamil Ahmet sakat. Şimdi bakıldığı zaman sağ bekte ya Hüseyin'le başlayacaktı ya Serkan'la başlayacaktı. Sol bekte Marlon Farukcan, ikisi, sol ayaklı birini sağ beke koyamazsın ama sağ ayaklı birini sol beke koyabilirsin. Çok sıkıştığın zaman atıyorum Serkan da olmadığını düşünelim. Sağ tarafa Marlon'u koyabilirdi hoca ama Hüseyin mi Serkan mı? Ben de Serkan'ı tercih ederdim arkadaşlar. Hocaya bu konuda kızmamamız gerekiyor. Golden önce kaptırdığı topta orta sahada topu kaptırdı. İki kişi geldi bize gol attı. Orada defansımızın da hatası var. Zincirleme bir hata var. Orada Vitor Hugo geri kaçmayıp karşılasa kaleci Uğurcan Çakır topu çıkartabilir miydi? Çıkartabilirdi. Zincirleme bir hatalar oldu arkadaşlar orada. Yıldırım, Hugo ne zaman iyileşir? Hüseyin'e hazır mı? Şimdi Hugo'nun burnu kırıldı. Geçmiş olsun demek istiyorum. Hugo'nun burnu kırıldı ama kırık burunla 2 gün sonra da maç olsa oynayabilir. Bir hafta sonra da oynayabilir arkadaşlar. Çok fazla etkilemez ki benim başıma bu 3-4 kere en az geldi. Burnum kırılıp hem maça çıktım. Burnum maçtan sonraki 2 gün sonraki maça da çıktım. Maske işi sıkıntılı. Maske takıp oynarsa görüş açını çok etkiliyor. Mesela kafa topuna çıktığın zaman veya birinin eli yandan değdiği zaman maske senin burnunu çok fazla acıtıyor. Ben birkaç kere maskeyle oynamayı denedim ama maskesiz oynamak daha faydalı, daha iyi olduğunu düşündüm. Çünkü maske gerçekten canını yakıyor. Kafa topunda çıkıyorsun. Top yanlışlıkla buralarına geldiği zaman maske, o maske direkt buruna baskı yapıyor. Ağrı yapıyor. Ben bunu defalarca kez yaşadım biliyorsunuz. Hani Hugo'nun sıkıntılı bir durumu yok. Hugo Oynar. Yarın maç olsa Hugo gene oynar. Burun kırıklarında çok büyük problem yok ki. Ameliyat olmadığını düşünüyorum. Uyuşturarak lokal anesteziyle kemiğin içeride kemiği düzeltme yapmışlardır ki ben bunu bir iki kere ben de yaptım arkadaşlar. Hüseyin hazır mı? Hüseyin hazır bence. Hüseyin'i koysa oynar. Hiçbir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben. Ferdi Özkan, Avcı Serkan almak için neden golü bekledi dedi. Evet, burada Abdullah Avcı'yı eleştirebiliriz. Serkan çünkü Covid'den geldi. Çok fazla güçlü olmadığını gördük. Aksadığını gördük. Çok fazla hücuma da katılamadı ama işte alternatif yoktu. Alternatif yoktu. Gidebildiği yere kadar gitsin mantalitesi yaptı Abdullah Hoca. Ne zaman gol oldu? Serkan çok düştü. Hata yapınca da oyundan alayım dedi. Bu sefer Flavio o tarafa koydu falan derken zincirleme hatalar devam etti. Yani golü bekledi. Biraz Flavio Abdülkadir Parmak değişikliği olsaydı belki bu gol olmayabilirdi arkadaşlar. Hayati Flavio bu maçta iyi değildi bence. Neden devre arası Parmak oyuna girmedi acaba demiş. Şimdi bunu da aldım. Diğer sorunun cevabı olarak düşünelim. Şimdi Flavio bu maçta gerçekten performansı düşüktü. Abdülkadir Parmak'ı hocanın oyuna almamasını ben de anlamadım. 75'ten sonra Abdülkadir Parmak'ın girmesi birazcık sıkıntı oldu. Abdülkadir Parmak'ı daha önce oyuna sokması gerekiyordu. Burada hocanın bir hatası oldu. Abdülkadir Parmak'ın tabii ne kadar hazır, sakatlıktan geldi. Son durumunu biz de bilmediğimiz için ezbere konuşmak da olmaz ama Abdülkadir Parmak kulübeye koyduysa her türlü alabilirdi. Orta sahanın çok düştüğünü gördük çünkü. Ben alabilirdi diye düşünüyorum. Seyit Baba 61-61. Giray abi, bu maç sence yediğimiz golde oyuncularımızın bireysel hatası var mıydı? Varsa sence kimindi? Şimdi yediğimiz golde Serkan topu kaptırdı. Biraz önce konuştuk zaten. Vitor Hugo çok fazla geriye kaçtı arkadaşlar. Yedi konuştuk. Şimdi ben bunu size şemada göstereyim. Şimdi top Serkan'da. Biz şimdi hücuma çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın önde çoğaldık. Orta sahalarımız koptu. Hücuma gideceğiz. Serkan buradan orta sahaya şuradan bir verebilse iş çözülecek ama Serkan geçeyim istedi. Burada Ferdi topu kapıyor. Ferdi topu kapıyor. Pelkas'a veriyor arkadaşlar. Şu an orta sahada top. Pozisyon orta sahada. Bizim iki tane stoperimizin yapmış olduğu hareket şu. Edgar böyle geliyor. Vitor Hugo böyle geliyor. Şimdi bu tarafa böyle bir oyuncu gidiyor. Vitor Hugo çok geriye kaçtı. Marlon da böyle geliyor. Serkan burada kaldı zaten. Şimdi burada Pelkas topla ilerliyor arkadaşlar. Pelkas buraya kadar geldi. Vitor Hugo burada karşıladı ama iş işten geçti. Pelkas çok iyi bir vuruş yaptı. Normalde Vitor Hugo burada karşılamış olsa, Pelkas'a çıksa, Pelkas Vitor Hugo'yu geçti düşünsek, Pelkas'a bir faul yapsa sarı kart, pozisyon tamamlanacak. Vitor Hugo'nun burada geriye kaçması bizi tamamen bitirdi. Vitor Hugo burada geri kaçmayacaktı. Burada müdahale ederken Edgar kademesine, Marlon kademesine, Serkan da yetişebildiği kadar deparını basacaktı. Bizim buradaki en büyük hatamız bu oldu. Vitor Hugo geri kaçması yanılttı. Bir zamanda bizler de yaptık bu hataları. Arada vücutsal anlamda yorgun olduğu bir ana denk gelir. Birisi gelir yardıma diye düşünerek geri kaçma yaptı.
Serkan, şu son iki maçta Yusuf Sarı oyuna girdikten sonra Ekuban'dan daha etkili oldu. Bu maç 11'de başlar mı? Şimdi Yusuf Sarı'nın etkili olduğunu kabul ediyorum. Yusuf Sarı Ekuban'a göre daha iyi oynuyor, evet, ama ya Ekuban da şimdi birden kulübeye koymak yani doğru olur mu? Bence doğru olmaz. Kulübelik bir performans sergilemiyor şu anda. Yusuf Sarı sonradan girdi. Bir önceki maçı çevirdi. Evet, ama bu maçta o kadar da iyi oynadığını söyleyemeyiz diye düşünüyorum. Ben Ekuban'ı kesemez daha. Biraz daha Ekuban'ın kredisi olduğunu düşünüyorum ben. Polizat 1967 oyunu çok geride kabul ettik gibi, sence de öyle değil mi demiş. Evet, bence de oyunu çok geride kabul ettik. Yani şimdi takımımızı şu şekilde görüyoruz. Takımımızı neredeyse şu şekilde, şu formatta görüyoruz arkadaşlar. Biz hep burada şu bölgede bulunduk. Çok fazla öne çıkmadık. Öne baskılarımızı kalecideyken top yaptık. Böyle olunca da topu kapıyorsun. Topu kapıyorsun burada. Öne gidene kadar arkadaşlar, ikinci pası verene kadar topu kaptırıyorsun. Önde çoğalamıyorsun. Hadi topu buraya yolladık diyelim. Bizim bu arkamız gelemedi. Arka gelemediği için de önde çoğalamadık ve pozisyon üretemedik. Bu maçın en büyük dezavantajlarından bir tanesi Abdullah Hoca'nın çok fazla takımı geriye çekmesi diye düşünüyorum ben. Emirhan Şen, abi neden hakemler yanlış kararlar verdikten sonra hiçbir oyuncumuz itiraz etmiyor? Bu çok önemli, çok iyi bir soru. Şimdi dakika 90 Bakasetas'a dirseğe vurdu. Orada gideceksin hakeme 10 kişi, git diyeceksin VAR'a. Git bak VAR'a, ne olduysa ne bittiyse git orada gör, ondan sonra karar ver diyeceksin. İstedikleri kadar kulağın söylesinler. Orada itirazı çakacaksın. Bakasetas gidecek, takımdakiler gidecek, kulübe yankı yapacak, herkes bir şekilde yüklenecek. Bizim takımımız kabullendi. Hiçbir şey olmamış gibi maça devam ettik. Neredeyse itiraz eden oyuncumuz yoktu. Bu da büyük bir dezavantajımız, handikaplarımızdan bir tanesi. Berkay sormuş. NWAKAEME ve Ekuban isteksiz oynuyorlar gibi. Acaba gitmek mi istiyorlar artık Giray abi demiş. Şimdi NWAKAEME ve Ekuban'ın sözleşmeleriyle alakalı sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. NWAKAEME ve Ekuban'ın sözleşmesine artık bir uzatma gelmesi lazım. Çünkü oyuncuların sözleşmeleri bitecek ve özellikle Ekuban'ın para anlamında sıkıntısı olduğunu biliyoruz, duyuyoruz. Sözleşmesindeki maddeden dolayı hani parasının yükseltilmesi daha gündemdeydi. Yükseltildi mi, yükseltilmedi mi, yükseltildiyse ne kadar yükseltildi? Ekuban'ın ben bunu kafasına taktığını düşünüyorum. İkisinin de kafasının sezon sonundaki sözleşmelerin detaylarında olduğunu düşünüyorum. Bu işi yönetiminin çözmesi lazım. Tayyip Duman 2961. Edgar Hüseyin Hugo üçlüsü savunma zamanı geldi mi? Sence abi beklerimiz çok aksıyor dedi. Evet, bekler çok aksıyor ama üçlü savunmayı ezber oynayamazsın. Hadi koydum oyna diyemezsin. Çok riskli bilir. Çok sıkıntı yaratabilir. Hiç beklenmedik sonuçlara doğurabilir. Şimdi bu üçlüyü koyduğumuz zaman sağ tarafa ve sol tarafa kimi koyacaksın? Senin üçlünü koyduğun zaman sağ tarafa koyduğun oyuncunun, bakın şimdi çok önemli bir detay. Üçlü defansı bana çok fazla arkadaş sormuş. Üçlü defansı çok. Şimdi bu üçlü defans olduğunu düşünelim.
Burada oynayacak adamın hem defans hem hücum özelliği olması lazım. Burada oynayacak adamın hem defans hem hücum özelliği olması lazım. Üçlü savunmaya koyarsan bizim burada Ekuban'ımızın, Nwakaeme'mizin geri ileri geri gitmesi lazım. Bizim burada oynayacak öyle bir bek oyuncumuz yok yani. Soru cevap videomuzun sonuna geldik. Videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Sorularınız için ayrı ayrı teşekkür ederim. Soru sormaya devam edin. İnşallah bir sonraki videoda sizin sorularınızı yanıtlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.